Bugünkü durağımız Karadeniz turunda Rize'deyiz. Rize'de sabah konaklama yaptık. Çadırlar çekmiştim. Konaklamadan sonra ilk durağımız Rize merkezden e, bir kırk üç kilometre falan uzaklıkta Çeçeva köyü. Oraya geldik. Burasının şöyle bir özelliği var. Şimdi göstereceğiz. Çok fazla çay tarlaları var. Buralarda e, şu arkamda da gözüküyor hemen şöyle. Şimdi diğer tarafları da göstereceğim. Buralarda turistlere, böyle yerli turistlere, yabancı turistlere e, çay toplatıyorlar. Onun için buraya geldik. Dev salıncaklar var. Oralarda sallanacağız. Ayrıntılı göstereceğiz size. Hadi başlayalım o zaman Çeçeva köyünü gezmeye. Çeçeva hatırası diye güzel bir salıncağımız var. Şurada biraz daha büyük dev salıncaklar var. Evet, bahçemiz muhteşem arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Çayların arasından çay toplayacağız. Çok güzel ya. Yo yo. <laughs> Daha fazla sallamayın abi. <laughs> Kanka bir elimle de çekim yapıyorum. Hadi bakalım.
Ya vereceksin bizi öyle.
Çayların üstünde.
Sen sen derken
Abi müthiş.
İki, iki kişi mi giriyor? İki kişi.
Lan dayım telefonu tutacağım diye çekemiyorum.
İkisine de bineceğim ya.
Mustafa hadi çocuğum hadi.
Hazır su var arabada.
Mustafa bak bu tarafa.
Arkadaşlar salıncaklar muhteşemdi. Özellikle şu küçüğe kesin binin. Şimdi çaylıklara geldik. Şunların güzelliğine bakın. Taze taze. Amcam o karşıda topluyor. Şimdi buraya çeçeva için bahçe yapmışlar şöyle küçük. Turistlerin topladığı yer. Çitlerle bölmüşler.
Çayın böyle tohum gibi bir şeyler var. Bunlar ne?
Tohumudur abi. İşte.
Tohum mu şu şeyler?
Evet.
Yuvarlak top top olanlar.
Tohumlar.
Hmm. Bunlar da tohummuş arkadaşlar.
Merhaba.
Hadi biraz toplamaya başlayalım. Sepetimizi aldık.
Sepeti koluna, herkes yoluna.
Evet. Bu da makası. Şöyle.
Makas açıp kapatmıyormuşuz.
Evet, zaten kilitlemişler. Yoksa çayları mahvederiz diye.
Heh. Çayların üstünde Çayluk diye bir yer var. Burada kıyafet satın alabiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz. Bunları bağlamak elli T L'ymiş. Burada sepetlere ücretsiz veriyorlar. Salıncakta sallananlara. Kıyafetler var. Çok da güzel bir yazı var. Onu da göstereyim size. Şöyle. Burada teyzem Fadime olmak ister misiniz yazmış.
Evet.
<laughs> Alt üst böyle takım alırsanız kiralaması elli T L'ymiş. Çeçeva köyünde hemen çayların üstünde. Gelirseniz teyzeme bekleriz.
Çeçeva Durak Kahve'nin, Çeçeva Durak Kahve'nin önüne.
Heh, nerede teyzem tam?
Çeçeva Durak Kahve.
Tamam. Ve Karadeniz'in olmazsa olmazı hemen çayların üstünde güzel bir teras. Arkadaş merhaba.
Merhaba.
Bu arkadaşlar bizim grup.
Şimdi arkadaşlar.
Rahmi abim. Barbaros kardeşim.
Merhaba.
Geçen videoda da bahsettik. Adım adım doğa.
Benim Nurettin'cim.
<laughs> Mutlak, mutlaka abone olun.
Abone olun. Aleykümselam. Ee, gidiyoruz kanka. Bir, bir kişi aramadı lan daha.
Burada çayımızı içeceğiz Allah nasip ederse. Bir sonraki durağa geçeceğiz. Arkadaşlar bunlar otuz T L'ymiş. Çok güzel, şöyle göstereyim.
Abi onlar geldiğinde zam gelmiş olur, belli olmaz.
Heh. Olabilir. Zam da gelebilir diyor ona göre arkadaşlar. Magnetler var. Kemençe. Şunu da okuyalım. Riv riv, sevdaluk, bezdum, darlandım, sıkıntı yok diyor. Bir de çocuklara çok güzel bir şeyler aldım. Kızıma mor kalem, bu balıklar kalem. Oğluma da mavi kalem.
Balık diyorsun abi, ayıp oluyor. Hamsi oluyor.
Hamsiymiş, balık değilmiş. <laughs> Hadi kolay gelsin. Teyze, Allah'a emanet ol.
Haydi sen de Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun.
Haydi sağ ol. Şu an cam terasının üstüne çıktık. Ayder Yaylası'ndayız. Ayder Yaylası'na geldik. Cam terasa çıktık. Şöyle arkayı göstereyim. Güzel bir şelale var.
Şimdi bu Ayder'i gezeceğiz. Aşağılara ineceğiz inşallah. Şöyle genel bir çekim yapayım size. Ayder'den herkesten selam olsun. Buradan gidilecek başka yer varsa mutlaka yorumlara yazın. Daha birkaç gün buradayız. Ona göre gelmişken oralarda görelim arkadaşlar. Ayder'in yolu iyi. Arabayla da gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama buradan Huser'e çıkacağız. Huser'in yolu kötüymüş. Arabayla da biraz zormuş. Biz motorlarla bir deneyeceğiz. Şöyle o muhteşem şelaleyi göstereyim. Ta yukarıdan bulutların arasından akıp gelen, sanki böyle fiskiyeden akıyormuş gibi, çok güzel ya. <laughs> Evet, müthiş be. Hop, ilk durağa geldik.
Ayağa kalkıyorsun.
Ah.
Şöyle böyle.
Şimdi ikinci durağa geçiyoruz.
Oturun.
Tamam mı? Hadi. <laughs> Muhteşem. Ah. Eyvallah, sağ olasınız. Arkadaşlar güzeldi. Bence gelen mutlaka denesin.
O adamlar da mı taşlı yoldan gidiyor peki?
Evet. Arkadaşlar. Zipline çok güzeldi. Tavsiye ederim bilmeyenler için. Gidiş dönüş iki yüz T L. Şimdi Huser'e motosikletlerle çıkacaktık. Yolu çok bozuk dediler ve kayalar varmış. Tekeri falan yararsak bize bir sürü sıkıntı çıkartacak. Onun için oraya dolmuşlarla çıkacağız. Dolmuşlar kişi başı iki yüz elli T L'ymiş. Bilginiz olsun. Buraya gelmişken Huser'e de çıkalım diyorsanız Ayder'in ilerisi. Orası tam böyle bulutların üstü. Şu gördüğümüz bulutların üstüne çıkacağız.
Burası da Ayder, Ayder Yaylası.
Bulutların üstü. Bulutlar ayağımızın altında kalacak inşallah. Hadi gidelim bakalım. Şu gözüken yerde olması lazım. İlla Eskişehir'de mi pişi yiyeceğiz? Siz hiç Karadeniz'e gelip o güzelim teyzelerin pişisini yediniz mi? Ha? Göster Barbaros. Isır kardeşim. <laughs>
Yola devam. Yaylaya.
Yaylaya çıkıyoruz. Huser.
Bu dakikadan sonrası çok önemli.
Hadi bakalım bulutların üstüne. Teyzelerim öyle bir pişi yapmış ki mutlaka deneyin gelirseniz. Yaylaya gelip de çimlerde yuvarlanmazsan olmaz. Bakın çocuklara, bak bak bak. <laughs> Bakın. Bak. Bir, iki, üç. Ayder Yaylası yolu üzerinde. Ayder'den aşağı iniyoruz artık. Osmanlı döneminden kalma kale. Diğer adıyla Hala Köprüsü. Şu şekilde göstereyim. Köprü muhteşem. Fırtına deresi daha muhteşem. Şimdi burada rafting yapacağız. Rafting'e gidiyoruz. Karadeniz'e gelip de rafting yapmadan olur mu? Fırtına deresine ineceğiz şimdi. Malzemelerimizi aldık. Arkadaşlar hazırlanıyor. Hadi bakalım rafting'e.
Çek ileri. Hey. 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 Tamam, bekle, yormayalım. Bottan falan düşerseniz panik yok. Yüzme müzme çok şey yapma, ayağa kalkma falan, çırpınma. Oturuyorsunuz bu şekilde, zaten götürüyor su. Hemen alıyorum zaten ben. Yüzecek misiniz aşağıda abi? Yüzmek istiyor musunuz? Göl var aşağıda. <laughs> Bir atlama yeri var aşağıda. Çekelim. Hey. İçeri otur. İpi tutuyorsunuz. İpi.
Kalk. Kalk. Al biraz daha dışarı otur. Ayaklarımızı kontrol edelim.
İçeri mi?
Yok, dışarı. Tamam, burada sadece ipi tutun.
Oo, çok güzel ya.
Çek ileri, hey. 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 Sıkı tutunun sadece. Çek. Hey. Hey. Çek. Hey. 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 Bekle. Çek. Hey.
Hey! Bekle. Kameranın açısı oynadı mı bir şey? Uçtum ben ya. Çek. Hey! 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 Bekle. Abi bekle bekle. Çek. Hey! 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 Bekle. Güzel. Bak şuradan şuradan atlayacaksınız.
Şuradan aşağı mı? Derin mi orası o kadar?
Derin derin üç metre var. Bekle bekle.
Arkadaşlar durduğu yere mi atlayacağız?
Şurada şurada. Bak tam şurada. Şura var ya, ben aşağıda bekleyeceğim sizi. Şimdi, evet şimdi kürek çekelim. Çek. Hey. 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 Tamam bekle. Tamam küreği bırakın geçin siz.
Baba dalmalı yoktu ben bunun dibinde.
He?
Dal falan.
Yok yok her zaman atlıyoruz. Ben yukarı, daha yukarıdan atlıyorum. Dalıyorum ben daha yukarıdan.
Kasları bırakalım mı?
Yok kas kalsın. Tamam siz geçin oradan atlayın, ben buradan şey yapacağım. Atlayın, sola doğru yüzüyorsunuz bu tarafa.
Nereye, bu tarafa doğru?
Aha.
Hocam çekebileceğim onu.
Yok yok kalsın. Atlanır atlanır. Yok normal atlayın.
Oh be. Boyabat'ta ırmakta çok yüzdük ya.
Nerede lan onlar?
Ay. Bir tur daha, Bir tur daha atın istersen.
patladı.
Bu tarafa gel.
Bu tarafa.
Bekle abi geleceğim, video çekeyim sizi. Atlarken çekeceğim sizi.
Tamam.
Bekle. Ben şimdi aşağı kaçmayın diye burada durayım dedim de.
Tamam.
Altı toplat değil.
Abi ya.
Ben
Şimdi raftingden indik. Perişan olduk. Şu halimize bakın, cımcılık. Aynı zamanda da sağ olsun arkadaş, bizden başka kimse yoktu. dört kişilik gruba çıkarttı. Ondan sonra da Fırtına Deresi'nde köprüden atlama yeri varmış. Onların hepsinin videolarını çektik. Oradan da köprüden Fırtına Deresi'ne atladık. Süper oldu. Onları göstereceğiz inşallah. Şimdi Karadeniz turumuza adrenalin dolu devam ediyoruz. Şimdi şeyden inmiştik. Raftingden inmiştik. Ayder'de bir tane zipline'a bindik. Ama çok kısa geldi. Bizi tatmin etmedi. Buraya gelmişken Karadeniz'in en uzun zipline'ı varmış. Oraya geldik. Böyle şelalenin üstünde oraya geçeceğiz. Bir de ona bineceğiz bakalım nasılmış. Şimdi başlangıç yeri burası. Buradan bayağı bir uzuyor aşağı doğru. Şurada bir tane kısa var. Bu başka firma. Biz şu uzuna bineceğiz aşağıdaki. Evet arkadaşlar, başladık. Woo! Şöyle dönebilirsem döndüreyim. Ağaçların içine geçeceğiz. Oo.
Yüzme biliyorsunuz abi.
Aha.
Tamam abi, zıpla.
Hadi bakalım. <laughs> Binerken delikanlı diyor ki abi yüzme biliyorsun değil mi diyor. Oo! Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız? Müthiş ya. Burada yine mükemmel bir köprünün eşliğinde geldik.
Bravo sana. Bravo sana.
Turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi tekrar Rize'den çıktık. Trabzon merkeze geldik. Şu an merkezdeyiz. Bu gece burada kamp atacağız. Kamptan sonra artık yarın sabah da Sinop'a dönmek için yola çıkacağız inşallah. Şimdiye kadar Sinop'tan o gezdiğimiz yaylalar falan bizim motorla bin iki yüz kilometre gelmişiz. Normal toplamda bin beş yüz kilometre diye düşünmüştük ama muhtemelen gidişimiz iki bin kilometreyi bulacak.
Karadeniz turumuz bitti. Şuradan geçeyim. Daha yeni eve geldim. Motorumuz yüklü, onu boşaltacağım. Mükemmel bir tur oldu. Yorulduk, ıslandık ama çok güzeldi. Yola çıkarken normalde bin beş yüz kilometre olarak düşünmüştük ama her yer çok güzeldi. Yaylalara çıktık. iki bin kilometre tam yol yaptık. Yola çıkarken sekiz yüz altmış civarındaydı. Şu an iki bin sekiz yüz yirmi sekiz. Yani tam, e, bin dokuz yüz altmış iki bin arası bir kilometre yaptık. Bu motorla yaptık. Motorumuz yani Çin malı gitmez diyenler oldu. Yolda sizi sıkıntı yapar diyenler oldu. Binler şükürler olsun. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. R K S'nin Veloce yüz elli. Yani çok iyiydi. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.